Şu anda T C G Anadolu gemisindeyiz. Denizkurdu tatbikatında yalnızca deniz araçları değil, hava araçları da sahne alıyor. Onlardan birisi ise şu anda ekranlarınıza gelen T B üç. O da bugün sahnede olacak. Roketsan tarafından üretilen mini akıllı mühimmat ile kalkış yapacak. Evet, şu anda görüyorsunuz, ekranlarınıza taşıyoruz T B üç. T C G Anadolu'dan şu anda uçuşunu başarıyla gerçekleştiriyor. Şu anda diğeri de geliyor mu görebiliyor. Evet. Şu anda diğer T B üçte Roketsan tarafından geliştirilen mini akıllı mühimmat ile uçuşunu başarıyla icra ediyor. Şu anda ekranlarınıza da taşıdık. Tabii dediğimiz gibi Denizkurdu bir tatbikatı Akdeniz açıklarında başarıyla devam ediyor. Biz de fiili atış safhasındayız şu anda. T B üçün de ekranlarınıza taşıdık uçuşunu başarıyla gerçekleştirdiğini. Bizler bugün burada Türk donanmasının Akdeniz'deki gövde gösterisini takip etmeye devam edeceğiz diyelim. Sözü tekrardan size bırakalım.